Hepinize merhaba arkadaşlar. Size itfaiye anlatacağım. Hızlı bir itfaiye hem de. Göstereyim size. Bakın. <laughs>
Şimdi öbürlerine göster bakalım mı şimdi öbürlerine?
Tamam. İşte. O bakın en büyük bir.
Vay.
<laughs>
Şimdi öbürüne de bakalım.
Bakın.
Onlar su mu püskürtüyor?
Evet tabii ki de şu püskürtür.
Çok güzel. Şimdi öbür büyük arabalara bakalım mı?
Tamam.
Çok güzel büyük arabalar varmış.
Evet.
Onu o sesli mi?
Bakın.
Bak çok güzelmiş. Şimdi öbür arabaya da bakalım.
İşte viyu viyu.
Çok güzelmiş. Bir saniye, yangın mı var yoksa?
Bir yangın sesi duydum.
Yangın sesi mi? Hemen gidip bakalım.
Ee, bakalım.
Hangi arabaları götüreceğim peki yangına?
Ee, ikisini.
İkisini mi? Hadi alıp o zaman yangına gidelim.
Yoksa üçünü mü alsam?
Hı, bence ikisi.
Tamam.
Hadi çabuk.
İkisi sığmaz.
Evet. Hadi elini al götür hepsini çabuk. Götür onu da. Onu da mı alıyorsun?
Ne?
Çabuk onu da al, çabuk götür.
Bu da
Çok kötü yangın sesi var, çabuk.
çok kötü tamam.
Hızlı olman lazım.
Viu, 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 viu.
Olamaz, traktör yanıyor.
Evet, traktör yanıyor.
Çabuk söndür traktörü o zaman.
Tamam. Ay, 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 ay.
Hızlı olmamız lazım. Traktör çok kötü yanıyor. Hepsi su püskürtüyor. Hadi traktör sönmek üzere. Çok güzel su püskürtüyor hepsi.
Evet hadi traktör sönmek üzeresin. Traktör söndü.
Söndü.
Evet.
Şimdi yayalandı, gördünüz mü arkadaşlar?
O yaralanmış. Uf, o ne yapalım o zaman?
Onu itfaiye ambulansı çağıralım.
Evet. O zaman itfaiye ambulansı.
İşte bu itfaiye ambulansı.
Vay, çok güzelmiş.
Bak burada on yazıyor, gördünüz mü arkadaşlar?
Evet.
Bak burada da on yazıyor, burada da.
Evet.
üç, bir, iki, üç. Üçünde var. Hemen şimdi iyileştirelim.
Çabuk iyileştir onu.
Evet. Tamam, yalan.
Tamam mı?
Geçti. Bir daha yapalım mı? Çok güzel.
Tamam.
Şimdi bunlar gidiyor evine.
Hadi evine götürelim onları. Geri istasyona götürelim.
Tamam. Hayır, itfaiye evi diyeceksin.
Ha, itfaiye evi mi orası?
Evet.
Tamam. Hadi çabuk itfaiye evine.
Tamam. Ev geç.
Tüm arabaları hazırlayalım.
Ev, ev karanlık oldu çünkü.
Evet.
Evet. Bizim traktörü söndürdük. Şimdi kap, kap karanlık oldu arkadaşlar.
Evet.
Bir, bir.
Çabuk götürelim onları itfaiye evine.
Hı hı.
Hepsini yerleştirelim. Evet Emirhan, çok güzel yerleştiriyorsun.
Evet. Çünkü çok güzel yerleştiriyorum.
Evet.
<laughs> Hmm. Çok karanlık oldu. Şimdi. Tamam.
Onlar da yerleşti mi?
Güzel işte. Hadi.
Evet, çok güzel oldu.
Bir daha başlatalım.
Bu zaman videomuzun sonuna gelelim.
Tamam. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.